Kaç.
Let's go.
Gençler bana bu yorumları attınız ya, hayırlı olsun dediniz ya, ben de size şunu söylüyorum.
Ay canım benim, sana var ya, sana orada yerim yerim.
Sev dedi, sev dedi, sev dedi vay vay.
Gençler ben full AP Jhin oynayacaktım. 6-7 maç çektim. Bütün videolar kayda alınmamış. Şu an yine Jhin oynayacaktım. Jhin de bedavalardan kalkmış. O yüzden Lulu AD yapacağım.
Aha sıçtı.
Çok iyi değil miydi ya? Bye bye. Baba ya. <laughs> Çaldım. Eşek sen kime flash atıyorsun? <laughs> O neydi kız? Uf. Tek attım lan. Eşek seni. Atlarsın ha bana. Oğlum gidiyoruz ama nereye gidiyoruz? Uf. Parçaladı. Salak dönse vursa kesecek ya. Baba tek atıyor ya. AD Lulu'yla tek atıyoruz ya.
Beni vur, beni onlara verme. Bararım külüm al, uzak yollara savur.
Hadi. Öl. Oğlum ölmesi lazımdı ya. Ölmesi lazımdı. Bana oradan can gelecekti. Ben de ölmeyecektim ya.
<laughs> Adam hiçbir şey yapamadı lan CC'den. Babaya artistlik yapmayacaksın. Babaya artistlik yapmayacaksın. Bana böyle gelmeyeceksin bana. Gank gelmeyeceksin. <laughs> Oğlum bu takımı çok sevdim lan ben. Ya baba ya bait dedi. Bak adama bak Lee Sin ya. Tam benim gibi oynuyor adam. Uf. <laughs> Gördünüz mü? Uf. <laughs> Bölümü geçmek için bütün tuşlara bastım. Ama mantıklı bastım yani. Ya R'ye basmadı ya. Fight'a bak anasını. LCS fight. Ama biz kaybedeceğiz. Yok lan. Oo, oynadı bizimkiler ya. Harbiden çok güzel oynadılar lan. Vallahi ayakta alkışlıyorum. Baba sakin.
This is my favorite part right here. Let's go.
Oha. Adamı kesemedik lan. Adamı kesemeden maç bitti anasını satayım. Ne oluyor? Oha bu adam silver'mış.
Bir yabancı selamın ile hüzünlere daldım. Kendi ellerimle ben Beni kederlere saldın.
Ahahaha. Ahahaha. Öldü lan. Zıza. Adamsın sen ya. Sen var ya. Sonunda doğumu buldum. Uf adam ya. Sen ne yapıyorsun Yasuo? Takım çalışması ya. Ya ya. Uf, parçaladık yine, parçaladım. Sen hayırdır ya. <laughs> Babadan uzak durun. Babadan uzak durun. Baba deşer. Tek atar. Acımaz. Tık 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 tık. Uf uf. Fena fena. Şu an oynarken acayip zevk alıyorum var ya. Gençler tavsiye ederim size. Ama kasmanız lazım ya. İşte bu be. Fena. Yeni PC ile, yeni bilgisayar ile 10 numara maçlar çıkıyor. <laughs> S artı aldım lan, S artı. Oğlum adamlar benden çok vurmuş ama biz tam zamanda vurmuşuz. Vurmamız gereken yerde vurmuşuz. <laughs> O yüzden böyle kazandık. Gençler bu video burada bitiyor. Şunu unutmayın ki ben sizin bütün yorumlarınızı okuyorum. Yani bol bol yorum atabilirsiniz. Hepsini okuyorum ama hepsine cevap veremiyorum. O yüzden kusuruma bakmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.